Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Tebarekellezi biyedihil mülkü ve hu ala kulli şeyin kadir Elezi alekal mevce vel hayate liyeblü ve küm eyküm asenü amela ve hvel aziz vel gafur Elezi aleka seba semavatin tibaka Ma terafi alkirrahmani min tefabüt Felci el besera el teram min fütür. Sümmeddi el besera kerrateyni kalibine kel besaru ve hu hasir. Ve leka zeyene dünya bi mesabiha ve cehenneha rucu melli şeyatini ve atedna lehmaza besair. Ve lillezine keferu bi rabbihim azabu cehennem ve bi sel mesir. İza ulku fiya semiyu le ashi kavhiyetefur. <laughs> Tekadu temen yezumin el gayiz kullema ulki yefiya fejun sele mazinetu ha elem yeti kum nezir. ve kulna ma nezil Allah min şey inen tumilla fi kebir. Ve kalu levkünle nesme ı evnaki lüma künle fiyasa bis seyir. Fatirafı bizem bihim fesukalli asa bis seyir. İnnel lezini akşevne rabbehum bil gaybi lehum mafiratü ve ecrunu kebir. Ve sirru kavleyküm mevi çerru bihinne hu alimun bizatis sudurun. Ela yalemi men halak ve huvel latiful habir ve lezi cale lekum menaki biha ve kulu min rizqi ve lehin nushur emin tüm menfis semai yasifa bikum lazza fi zahiyetim emin tüm menfis semai yusila aleikum asiba fe keyfe nezir Öyle kat kezebellezine min kablihim fe keyfe kanenekire. Evelem yera bil açaydı fevkahum saffati ve yak bidne. Ma yumsiku hünne ille rahman inne hübi kirli besire. Emmen hazellezi ve cündülleküm yensuruküm. Min dunir rahman inil kafirune illa fi gurur. Emmen hazellezi yazdukuküm inemseke rizkah. riska leccu fi utuvvi ve nüfürüm. Efemen yemşi mukibben <Sessizlik> ala vecihi ehda emen yemşi seviyen ala sıratın müstekim. Kul huvelle ve cealeleküm müstema ve lefsara ve lefîdete kalile mâ teşkurun. Kul huvelle zizirâeküm filazı ve ilehi tuhşerun. Ve kulun mete azel inküntüm sadıkın. Kul innemel ilmünde Allahi ve innemâ ene nezirun mübîn. Felem ara el hüzül feten siyet ucuh illezine keferu ve kıyla hazellezi küntüm bihi teddeun. Kul erayi tümün ehlenike ehlenike niye Allah'ı ve men me'iyye Ebrahim'e fe men yücizül kafirine min azabin elim. Kul huver rahmanu amenna bihi ve aleyhi tevekkelna ve feset alemüne men huve fidalalim mübinem. Kul Kul ra'aytu <laughs> min asbaha ma'ukum qabran fe meyyitikum bima imma in. Sadaqallahu lazim.